Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nakshatra Kodları adlı kanalımın tanıtım videosudur. Kanal tanıtım videosudur arkadaşlar. Sizlere kanalımızın yeni açıldığı ve neye hizmet ediyor, amacı ne, nasıl bir kanal, içeriğinde neler var, bununla ilgili bilgiyi paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Dilerim ki bütüne katkı şifa olsun inşallah. Evet, adından da gördüğünüz üzere ve şu an görselde giriş sayfamız var. YouTube'da yeni açtığımız kanalımızın giriş sayfası bu şekilde sayfamıza aittir. Sizlere de buralardan ulaşabilirsiniz ve isimlerini de yazarak not ederek de yine daha sonra da bulmak için kullanabilirsiniz. Nakshatra kodları dedik. Neden? Vedik astroloji, kadim ilimler çok fazla önemli çünkü Vedik astrolojide nakshatraların üzerinden her şey yapılıyor, okunuyor. Hepsi çok farklı farklı alanlar ve ben de bu alanda bu kanalı sizler için açmayı uygun gördüm ve tabii ki yönlendirildiğim bir şekilde, evet, herkesin bir vaadi var biliyorsunuz ki, bunun daha faydalı olabileceğine inanıyorum. Bir diğer kanalım ise beni tanıyanlar, bilenler mutlaka çıkacaktır içinizde. Diğer ve uzun zamandır hizmet verdiğim Mantra Enerjisi kanalı da benim kanalımdır arkadaşlar. Orada da Vedik Astroloji üzerine çok fazla paylaşımlarım var. Dersler var. Vedik Astroloji dersleri var. Onunla ilgili paylaşımlar yapıyorum. Ve transitler, öngörüler, bunların hepsini ve o Mantra Enerjisi Vedikolojix kanalından gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Uzun zamandır burada hizmet veriyorum ve şimdi sadece nakşatralar ve kadim ilimler Vedik Astroloji'de kadim ilimleri kapsadığı için bunu ayrı bir kanal yaparak sadece onun üzerinden gitmeyi uygun bulduğum için burada Kadim İlimler Rehberliğini burada sizler için başlatıyorum. Diğer kanalım tabii ki devam edecek. Orada derslerde, işte paylaşımlarda, öngörülerde. Burası biraz daha, bir tık daha kadim ilimler ve nakşatra ağırlıklı. Yine burada da öngörüler, burada da paylaşacağım. Farklı kişiler takip edebilir çünkü. Yine burada da öngörülerimi, yeni ayları, dolunayları, transitleri paylaşacağım. Ama bunun amacı biraz daha farklı bir hizmet olacak. Farklı bir alan olacak. Biraz daha derine inecek. Diğerinde hepsini paylaşamıyorum çünkü. Evet, dilerseniz hemen kanal tanıtımıma başlayayım. Sizler de bu alanda <clears throat> eğer ki ilginiz varsa hemen abone olarak hem kanalımıza destek vererek hem de bildirimlerinizi açarak haberdar olup aramıza katılabilirsiniz. Bu yolculuğa benimle devam edebilirsiniz. Benim rehberliğimde devam etmeye niyet edenler için olsun inşallah. Güzellikle olsun, kolaylıkla olsun. Şimdi burada kanal tanıtımı ile ilgili zaman doğrusal değildir. Gökyüzü ise sessiz değildir arkadaşlar. Biz sadece dinlemeyi unutuyoruz.
Bu kanal Vedik Astroloji ve Kadim İlimlerin rehberliğinde gökyüzünün sakladığı karmik ve ruhsal kodları okumak için açıldı arkadaşlar. Sizlere sunuyor, nasibi olanın karşısına çıksın. Burada astroloji yalnızca ne olacak sorusuna cevap vermiyor arkadaşlar. Burada astroloji neden buradayım sorusunu hatırlatmak için var aslında. Vedik astrolojide zaman 12 burçtan ibaret değil. Bunu her zaman diğer kanalımda da belirtiyorum. Burç yorumları yaparken de belirtiyorum. Vedik astrolojide zaman 12 burçtan ibaret değil. Asla haritalar astroloji 12 burçtan ibaret değil. Zaman 27 nakshatra üzerinden okunuyor aslında Vedik astrolojide. Her nakshatra bir bilinç alanı, bir ders ve bir ruhsal imzadır. Her nakshatra, 27 nakshatra üzerinden her nakshatra bir bilinç alanını, bir dersi ve bir ruhsal imzayı anlatır bize. Nakshatra kodlarında özellikle bunu koydum adını, doğum haritalarını, zaman döngülerini, gezegen transitlerini, Rahu Ketu eksenini, ata karmalarını kadim bilgeliğe sadık kalarak ele alacağım sizler için arkadaşlar. Burada Rahu Ketu eksenlerinden de çok bahsedeceğiz. Onlar da karmik ve kadersel gezegenlerimiz çünkü. Gezegen aslında gölge gezegen onlar. Orada o alanda çok fazla ele alacağım. Burada çok fazla paylaşımlarını yapacağım. Onun da bu kanal kehanet kanalı değil arkadaşlar. Bu bir hatırlayış alanıdır. Lütfen bunu böyle bilin. Bir kehanet kanalı değil, hatırlayış alanıdır bu. Eğer gökyüzü yalnızca izlemek değil, anlamak istiyorsan, gökyüzünü sadece izleyip bakıp bakıp değil de bir de anlamak istiyorsan eğer, burada kaderini değiştirmek değil, okumayı öğrenmek istiyorsan doğru yerdesin. Burası Nakshatra kodları, zaman konuşur, biz dinleriz. Arkadaşlar, Nakshatra kodları Vedik astroloji ve kadim ilimler ışığında gökyüzünün sakladığı ruhsal ve karmik şifaları çözen bir bilinç alanı aslında. Nakşatralar çok önemli arkadaşlar. Bu kanalda nakşatralar, gezegen transitleri, zaman döngüleri, Rahu Ketu ekseni ve ata karmaları derinlemesine ele alacağım sizler için. Hatta ilerleyen tabii ki canlı yayın açmaya başladığımızda canlı yayınlarda da çok güzel hep birlikte canlı yayınlar yapıp sizlerin de haritaların üzerinden aslında birçok alanı sizlerle paylaşabilirim ve birebir de sizlere aslında öngörüler ve yol gösterme, rehberlik etme durumu söz konusu olacaktır. Tabii bununla ilgili biliyorsunuz ki YouTube'un belirli bir aşamaya gelmeniz gerekiyor. Canlı yayınları açmak ve tabii ki canlı yayın yapmak için sanıyorum ki 1000 takipçi abone kuralı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Lütfen karşınıza çıktıysa hemen abone olarak destek verin kanalımıza.
Hızlıca biz de sizlere ulaşabilelim. Evet, bu kanalda <clears throat> bunların hepsini derinlemesine ele alacağız. Astroloji burada bir kehanet değil arkadaşlar. Kesinlikle farkındalık ve hatırlayış yolu. Yani aslında aldığınız danışmanlıklar da, Vedik astroloji, astroloji danışmanlıkları da, harita danışmanlıkları da aslında size yol göstermek için var. Yani bir fal değil ya da bir şey değil. Sizin istediğiniz hiçbir yere yönlenmez. Haritanızın vaadine göre sizin bu yıl hayatınızda aşk varsa ya da bu dönem o daşanızda yaşadığınız daşa ile ilgili size aşk getiriyorsa evet aşk alanına siz iş alanına yönlenirseniz tabii ki orada o aşkı kaçırırsınız. Yani siz çok iş istiyorsunuz, para istiyorsunuz, kariyer istiyorsunuz ama sizin haritanızda o yıl onu desteklemiyor veya o daşanızda desteklemiyor. Başka karmik alanlarınız veya başka krizli alanlarınız tetikleniyor. Orada da işte o işi çok hırs yaparsanız diğer alandaki alanlar daha fazla üzerinize gelme. Çünkü bir ders yeri ya burası. Haritamızın vaadiyle gitmek ve danışmanlık almak aslında bunun için var. Önünüzü görmek, doğru alana yönlenmek. Sizin hangi alanınız o alan, o zaman içerisinde hangi transitleriniz ve hangi daşanız, hangi nakşatralarla transit alıyor, hangi gezegenleriniz neyinizi açıyor, hangi eviniz aktif çalışacak, o alana yönlenip o alanı düzeltmek ya da büyütmek ya da ilerletmek gibi düşünebilirsiniz. Diğer türlü sizin haritanızın vaadinde gitmediğimizde maalesef başımıza görüyorsunuz ki neden bu benim başıma geliyor sürekli sorusunu soruyoruz bizler de. Aslında öngörü ve danışmanlık, rehberlik, harita rehberliği bunun için vardır. Ve ben bir kere alınması taraftarında değilim arkadaşlar. Bence çünkü sürekli gezegenler konum değiştirip ve transitler değiştiği için haritamızın da vaadiyle evet bir haritamız var, bir rasi haritamız var. Ölene kadar bizimle çalışacak olan haritamız var. Ama bir de transit geçişleriyle ne alanların tetiklenmesi var. Çünkü gezegenlerin sürekli değişiklik ve evlerimizi değiştirerek transit etmeleri birçok alanı, birçok olayı tetikleyip öylelikle başımıza gelme olasılığı var. Evet, var olan bir rasi haritamız var. Sürekli orada bir potansiyel var. Ama o potansiyelin üzerinde bir tutulma, bir yeni ay, bir dolunay, bir şey olması gerekiyor. Ve daşası da desteklemesi ve o tetikleme alması gerekiyor. Derecesel bazında, orb bazında tetikleme aldığında hayatımıza sirayet ediyor. Bunlar majör bekleyen etkiler aslında baktığımız zaman oradan bir tetik aldığında hemen yüzeye çıkıyor ve biz bunları danışmanlıklarla sizlere sunuyoruz aslında. O alanda mesela Tajaka yıllık haritanızda hangi ayda hangi konularınız gündeminize gelecek, hangi eviniz yükseliyor, neye yönlenmeniz gerekiyor? Doğru yönlenmeyle birçok alanı aşabilir ve birçok alanda başarı sağlayabilirsiniz, kolaylıkla atlatabilirsiniz. Danışmanlıklar bu yüzden var. Aslında benim kişisel kanaatim 6 ayda bir alınması veya 4 ayda bir, transitler çok sık değişiyor çünkü. 4 ayda bir veya en geç 6 ayda bir, hani senede 2 kez alınması Çok tabii ki ne kadar çok sıkı alırsanız, transitler boyunca da alsanız tabii ki bütçe de el veriyorsa almanız, transit danışmanlıkları mesela çok da yüksek fiyatlarda değiller. Alabilirsiniz ve o zaman işte hayatınızda müthiş yön vererek hayatınızda mükemmel bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Aslında amaç budur danışmanlıklarda. Evet, danışmanlıklar için sürekli aslında paylaşıyorum. Yine buraya da koyarım. WhatsApp numaralarından bilgi alabilirsiniz. Tüm danışmanlıklarımız açık, hızlı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Diğer kanaldan da bilenler bilir zaten veya Instagram hesaplarımızdan işte bir sitemiz var. Sitede de paylaşım yapıyorum. Bir web sitesi oluşturdum sizin için. Oradan da 0551 676 93 94 numaralı hattan sadece mesaj olarak atabiliyorsunuz arkadaşlar. Konuşmaya kapalı orası. Çünkü her biriniz aradığınızda konuşursa asistanım size yetişemez. O yüzden mesaj olarak bilgi temin ederseniz oradan bilgiyi size aktaracaktır. Sizler de danışmanlık alabilirsiniz. Özellikle ve özellikle 2026'ya girerken, o güçlü transitler varken hemen bir Tajaka 2026 yıllık harita alıp yolunuzu hızlı bir şekilde kurabilirsiniz 2026'da. Bunu da paylaşmış olayım tabii ki bilgi ve aktarmak için ve kanalın amacını sizlerle paylaşıyorum. Bunu da geçmiş olayım. Evet, burada aslında daha başka neler yapacağız? Özellikle kadim ilimler ve bütün nakşatraları ayrıntılı bir şekilde ne işe yaradıklarını ve hangi konuları aktif ettiklerini. Her nakşatranın bir görevi var, bir derecesi var. Ve yerleşik olan padaları var. 4 tane padaları var. Hepsinde farklı çalışacaktır. Bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde bu kanalda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, nakshatra kodları zaman konuşur. Bizler dinleriz, değil mi? Abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Burada yine bir hatırlatma yapayım. Aslında kanalımızın formatını az buçuk sizlerle paylaştım. Bu kanalda formatında transitleri de ele alacağım. Yeni aylar ve dolunayları da alacağım. Özellikle kadim ilimler olarak, kadersel durumlar olarak öngörülere paylaşacağım burada. Gerek global gerek ülkemiz ve kolektife öngörüler burada paylaşacağım zaman zaman. Burada en zayıf, en zarif ve en güven veren danışmanlıkları da sizlere sunuyor olacağım bu kanalda. İnşallah Rabbim nasip ederse. Burada aslında yeni aylar, dolunaylar videoları da sizlerle transitlerle kısa kısa paylaşıyor olacağım. Ara ara burçlarına da değinirim ama tabii ki ben çok değinmek istemiyorum ama burçlar sizler evet çok ilgilisiniz. Bakın yine hatırlatıyorum. Astroloji 12 burçtan ibaret değil arkadaşlar. O yüzden sizin bireysel haritalarınızda, kişisel haritalarınızda çok farklı alanlar açacaktır. Ama talep olursa kısa kısa değinebilirim. Altını çizeyim, sizin hayatınızda %30'luk kısmını etkiler genel burç yorumları. Üzerine basa basa belirtiyorum.
Burada transitler, yeni ay, dolunay danışmanlıkları da aslında bu arada onları da yapacağım sizler için. Gökyüzü her an hareket halinde çünkü ve bu hareket yalnızca evrensel değil, kişisel de. Bu ay hareket aslında kişisel de. Bu kanalda gezegen transitlerini, yeni ay ve dolunayları yalnızca burada yalnızca listeli olacak şekilde paylaşacağım ve onların hepsini şöyle yapacağım aslında. Zamanın hangi bilinç kapısını açtığını okuyacağız ve dolunay, yeni ay videolarını veya işte ne bileyim hepsini bir oynatma listesine alırım arkadaşlar. En başa bir oynatma listesinden sizler de girdiğiniz zaman bütün o konuyla ilgili bütün videoları o oynatma listesinin içerisinde kolaylıkla bulabilirsiniz. Sizler için o alanı da burada hazırlayacağım tabii ki. Vedik astrolojide her transit, her yeni ay ve her dolunay bir tesadüf değil arkadaşlar. Bir dersin, bir tetiklenmenin ve bir farkındalığın çağrısının işareti dedim ya, bir tetik alması gerekiyor. Majör bekleyen rasi haritamızda, transit, genel haritamızda orada bir hareket, bir müdahale, bir tetik bekliyor. Yeni aylar niyetin atıldığı, karmanın tohumlandığı alanlardır aslında. Dolunaylar ise görünmeyenin açığa çıktığı, bastırılan, artık saklanmadığı enin eşiğidir aslında. Dolunaylar parlak alanda olur arkadaşlar. Işık yani parlar. Her şey açığa çıkar. Gizli saklı da açığa çıkar. Atılan adımların da sonucunu görme. Yeni aylar ise puslu. Orada bir güneşle ay kavuşumu olan yeni aylar karşı alanda güneşle ay karşı konumda geldiğinde dolunaylar oluyor. Tam karşı eksende durduğunda. O yüzden orada yeni aylar puslu olur, biraz sisli olur. Net göremezsiniz. Evet, başlatma enerjisi vardır ama başlatırken çok dikkatli el almanız gerekiyor bir şeyi. Neyse o başlatacak olduğunuz. O biraz böyle net sonuçlarını göremeyeceğiniz süreçler yaşatır sizlere. O yüzden yeni aylarda dikkatli olmak lazım. Dolunaylarda da başlanan bir işin sonucunu görme ihtimalinin çok fazla etkisi olur orada. Çünkü dolunaylar parlar, parlak alanda olur. Her şeyi ortaya çıkarır. Hiçbir şeyi saklayamazsınız orada. Aslında bu kanalda paylaşacağım öngörüler korkutmak için değil, hazırlanmanız için aslında arkadaşlar. Çünkü gökyüzü tehdit etmez, uyarır. Uyarı gelir. Hani bazı durumlarda uyarı alıyoruz ya hayatlarımızda. İşte gökyüzü öyle uyarır aslında. Burada her harita, tabii ki her harita, her transit ve her zaman döngüsü herkes için aynı şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Neden çalışmıyor? Aynı gökyüzü altında herkes farklı bir karmayı tetikliyor. Herkesin farklı bir karması var. Burada neden biliyor musunuz? Bu yüzden eğer kendi doğum haritanı, hangi transitin seni neden etkilediğini, yeni ay ve dolunayların senin haritanda hangi alanı açtığını, Rahu Ketu eksenlerimiz çok önemli haritalarımızda. Ruhsal derslerimiz oradan geliyor çünkü.
Kişisel olarak anlamak isterseniz Vedik astroloji ve nakshatra temelli bireysel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz arkadaşlar. Burada bu danışmanlıkta aslında geleceği söylemekten çok zamanı doğru okumayı öğrenmeye yönelik. Bizim bütün danışmanlıklarımız aslında öyle. Burada danışmanlık bilgisini ve nereden ulaşacağınızı da belirttim. Şimdi burada her kişi, herkesin haritası aynı çalışmaz. Mesela her Koç burcunun haritası aynı şekilde çalışmaz. Doğduğunuz andaki transitlerle, o an doğduğunuz andaki, saatteki, dakikadaki, saniyedeki ay hangi konumdaysa nakshatranız o oluyor arkadaşlar. Takım yıldızınız o. Sizi yansıtacak olan ve ömrünüzün sonuna kadar bütün bilgileriniz aslında o nakshatranın içerisinde oluyor. Hangi takım yıldızına düşüyorsa eğer doğduğunuz anda. Burada tabii ki siz o 3-4 padaya ayrılıyor bir de. Nakshatra'nın içerisinde de 4 padaya ayrılıyor ve o 4 padası da farklı burçları yönetiyor. Farklı alanları yönetiyor. Yani değişiyor. Kısa kısa periyotlarla içlerinde çok kısa zaman aralıklarıyla. Mesela diyelim ki ne diyelim? Diyelim ki Oğlak Burcu'nda Shravana Nakshatra'da bir hemen size onu daha net bir şekilde diyelim biri doğdu. Hemen size anlayacağınız şekilde onu yansıtmak istiyorum. Hızlı bir şekilde notlarımdan da ilerleyeceğim. Biraz bekletiyorum ama doğru bilgiyi net sizin anlayabilmeniz için burada onu size aktaracağım. Shravana dedim. Shravana'dan gideyim o zaman. Şimdi bir de tabii ki nakşatralarımızda bizim çok sert nakşatralarımız da var. Çok kötücül nakşatralarımız da var. Çok yumuşak, çok narin, işte baharatlı, ekşili. Bunların hepsini sizlerle paylaşıyor olacağım. Diyelim biri Shravana Nakshatra'da doğdu. Oğlak Burcu'nda doğdu. Shravana Nakshatra'ya düşüyor. 22. Nakshatramız bizim. Şimdi Shravana Nakshatra Oğlak Burcu'nun içerisinde 10 dereceyle 23-20 dakikaya yerleşmiş bir nakshatra arkadaşlar. Şimdi bu yöneticisi Ay bunun. Burada temsilcisi kulak. Kulakla duymak. Aslında bugün de sabahta diğer Instagram, hatta Instagram hesabımdan paylaştım. Bugün Ay Shravana Nakshatra'dan geçiyordu. Duymakla ilgili bir şeyler duyabiliriz gibi bir kısa bir video reels çekmiştim. Şimdi de Shravana'ya yönlendirdi. Yine bir duymak, bir şeyler duyulabilir kolektifte. <laughs> Gizli saklı bir şeyler duyulabilir arkadaşlar. Evet, o da şöyle bir şey aslında. Evet, o 10 derece ile 23-20 derece arasında yerleşik. Bakın şimdi burada Shravana padaları var arkadaşlar. Birinci padası Nereye yerleşik? Diyelim ki kişi doğdu. Birinci padası 10 derece ile 13-20 dakikaya yerleşik. Yani bir kişi doğdu, Shravana'nın 10 derece ile 13 derece 13-20 aralığında ise ayı. Yani bu ne demek oluyor? 10 dereceden sonra 11 derecede, 12 derecede, 13 derecede, 13-20'ye kadarsa eğer Oğlak birinci padasına yerleşiyor ve Oğlak Burcu'nu temsil ediyor. Mars etkisiyle çalışıyor arkadaşlar. Orada Mars burcuyla, Mars'la yönetiliyor aslında. Mars etkisi verecektir orada. Çok fazla yine Oğlak'la çalışıyor. Şimdi orada bir de gezegenler, işte Mars'a da bakmak gerekiyor mesela. Mars etkisi de verecek. Bu kişi çok ateşli, çok hırslı, çok tutkulu, çok aceleci olma eğilimi olacaktır. Kısa kısa bahsediyorum sizde. Peki ikinci padası 13-20 dakikayla 16-40 dakikaya yerleşikse eğer ayınız orada ikinci padaya düşecektir. Burada yine Oğlak Burcu'nun içerisinde Venüs etkisiyle çalışacaktır. Bu kişi de ne oldukça diplomatik birisi olacaktır. Sevgi dolu, aslında neşeli, biraz daha böyle müzikle ilgili olabilir. Ünlü insan da getirebilir Venüs burada. Yani Venüs'ün iyicil alanında böyle güzel, sevgi dolu, zarif, aslında çok böyle çekici kişiler yaratabilir bu padada. Üçüncü padası ise 16.40 ile 20 dakika arasına, 20 derece arasına yerleşmiş oluyor. Üçüncü pada oluyor. Yine Oğlak yönetiyor. Merkür etkisi çok hakim burada. Kişi çok esnek ve çok iyi konuşmacı olabilir mesela. Merkür'ün etkilerini verecektir burada. Şimdi dördüncü padası 20 derece ile 23-20. Son artık. Oğlak Burcu'na yine yerleşik burada. Oğlak Burcu'na yerleşik. Burada biraz kameramın sanıyorum ki bilgisayarımın, evet, ekran karardı. Hemen arkadaşlar şarjını almam gerekiyor. Hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben şarjı kontrol etmedim. Evet. İlk videoda böyle oldu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen böyle aksilikler olabiliyor. Merkür dedik, iletişim sorunları bakın nasıl tetikliyor, görüyor musunuz yani? Merkür benim haritamda da retro zaten Merkür'üm. O yüzden bak hemen böyle iletişim sorunları, teknolojik aletlerle ilgili problemleri önümüze hemen düşürüveriyor. Gördünüz. Nerede kaldık? Shravana'nın son dördüncü padasında 20 derece ile 23-20 derece arasına yerleşik. Bu da dördüncü padası oluyor. Oğlak Burcu'nda yine içerisinde ama Ay tarafından yönetiliyor bu. Bu da demek oluyor ki kişi çok sempatik ve anlayışlı birisi. Zihinle ilgili çok belki zihinsel, çok fazla Zihin çalıştıran, düşünen kişi yaratabilir. Burada tabii ki çok fazla saygılı birini de verir aynı zamanda dördüncü padası. Bakın gördünüz mü? Shravana'nın içerisinde bile dört tane padada farklı dört tane karakter temsil ediyor. Yani bu sadece benim ayım orada Shravana'da, işte Ashlesha'da, işte Magha'da, orada burada gibi tek bir tane de değil arkadaşlar. Yani aynı tarihte doğan biri bile saatsel çok az bir farkla bile pada değişikliğiyle çok farklı karakterler çıkartabilir arkamıza. O yüzden nakshatra kodları bizim ülkemizde bununla ilgili çok fazla kaynak yok arkadaşlar. Ben de buna niyet ettim. Bunu en ince ayrıntısına kadar özellikle tabii ki Vadalarla ve Hintlilerle de görüşüyorum. Onlarla da çevirmenlikle tabii ki bilgilerini alıyorum onların da. Oradan da bilgi temin ediyorum ve sizlere bunu aktarmaya niyet ettim. Ülkemizde hiç yaygın değil. Oysa ki bütün hayatımızın düzeni bu nakshatralardan geçiyor aslında. Takım yıldızlarından geçiyor. İşte Vedik ekolünü de farklı kılan, her şeyden farklı kılan bu kadim ilimlerle birleşik olması ve tabii ki birçok alanı, işte daşası, nakşatrası, daşalar çok önemli. Bizim hangi olayı, hangi zamanda, hangi tarihte, hangi saatte, hangi dakikada yaşayacağımıza kadar veren bir daşa sistemi var Vedik astrolojinin arkadaşlar. Ve orada o tarihlerde hemen bir tutulmada, bir yeni ayda, bir dolunayda, sert bir kavuşumda tetiklendiği anda sizin önünüze o tarihte, o saatte, o dakikada o olayı getirir arkadaşlar. Asla kaçamazsınız. Bilseniz de kaçamazsınız. Bazen görüyorsunuz evet ama kaçamıyorsunuz. Kader çünkü. O haritanın vaadi. Anlaşmayla gelindi. Neye imza attıysak bugün hepimiz onu yaşıyoruz haritamızın vaadiyle. Evet, kaçamayacağımız kadersel döngüler var ama bazen de yönetebileceğimiz alanlar da var. Mesela videonun başında dediğim gibi diyelim ki sizin bu ay, önümüzdeki ay çok böyle para kanallarınız çok açık. Yani yönlenmeniz gerekiyor oraya. Yani o para, birikim, işte iş alanlarınız çok fazla tetikleniyor ve o kadar güzel etkiler var ki yani muhteşem yerlere gelebilirsiniz ve çok paralar kazanabilirsiniz. Ama siz kalkıp o alanı değil de siz aşk peşine, meşk peşine düşerseniz işte o zaman o haritanın vaadini yaşayamazsınız. Ya da o haritanın gereğini yapmadığınız için ve o alanda gitmediğiniz için kaçırırsınız o fırsatları. Sonra da dersiniz ki neden benim bu alanlarım açılmıyor ya da neden böyle diye sorguluyor. Hepimizin yaptığı şey sorguluyor. Haritanızı anlamak özellikle ve özellikle Karmalarımızı bilmek. Karmalar çok önemli. Kadim ilimlerde bu nakşatralarda çok böyle önümüze düşen bu Rahu Ketu ekseninde onlar tamamen bizim karmik gezegenlerimiz, gölge gezegenlerimiz ve bize hangi karmayı nereden nasıl getirdiğimiz, kimden aldığımız ve nasıl iyileştirebileceğimiz alanında bize bilgiler veren alanlar aslında haritamızın içerisinde. Dilerim ki her birimiz için kolaylıkla olsun. Tabii burada sadece bu bilgi amaçlı öğrenmek isteyenler için de tabii bu alanda yol almak isteyenler için de çok fazla öğrenmek isteyenler var. Ama malum işte bizim ülkemizde çok kısıtlı her şey ve ben de bu kısıtlılığı kırmak niyetindeyim. Bana gelen bilgi, akan bilgi de bu yönde. Benim de bir haritam var. Haritamın vaadi var ve haritamın vaadiyle ben Vedik astroloji alanına yönlendim. Yaklaşık bir 5 yıldır falan bu alanda çalışıyorum. İnşallah her biriniz için faydalı olmaya niyet ettim. Güzelliklerle olsun. Sizleri de aramıza bekliyoruz. Eğer bu alanda kendi hayatınızı anlamak, gökyüzünü okumak isterseniz Nakshatra kodlarında beraber yürüyebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.